Nevşehir'de bir kiloya yakın uyuşturucu yakalandı. Konuyla alakalı dört kişi ise cezaevini boyladı. Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde ekiplerce son yedi gün içerisinde gerçekleştirilen sokak operasyonlarında akıl almaz derecede uyuşturucu ele geçirildi. Uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak suçuyla ilgili olarak toplam on dokuz olay meydana geldi. yirmi altı şahıs hakkında şüpheli olarak işlem yapıldı. bir nokta elli beş gram esrar maddesi, yirmi nokta doksan iki gram metamfetamin maddesi, bir nokta seksen sekiz gram sentetik kannabinoid yani bonzai maddesi, bir gram afyon maddesi, bir nokta seksen bir gram eroin maddesi, bir adet av tüfeği ve dokuz adet mermi ele geçirildi. Uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçuyla ilgili olarak toplam üç olay meydana geldi. Bu olaylarda da dört şahıs hakkında şüpheli olarak işlem yapıldı. sekiz yüz seksen nokta yetmiş dokuz gram metamfetamin maddesi bir adet hassas terazi ele geçirildi. Bir yabancı uyruklu A Y, üç şüpheli C M, T G ve E G isimli toplam dört şahıs sevk edilmiş olduğu mahkemelerce tutuklanarak cezaevine teslim edildi.